Şimdi cemaat için bu Atlantik Havzası'nın e, e, şeylerine, e, ajandasına bağlılık stratejik bir bağlılık. E, A K P'nin ise veya Erdoğan'ınki ise pragmatiktir. Yani o bugünü kurtarmaya dönük ne gidiyorsa, argüman ne oluyorsa o gün onu değerlendiriyor. Bir tipik bir belki şey olarak bak, yani e, iktidarını korumaya, e, koruma güdüsüyle, hayatta kalma güdüsüyle hareket eden bir politikacı gibi davranıyor. O gün o gerekiyordu, onu yapıyor. Ama hatırlayalım, e, Bush iktidarları sona erdiği gün e, Başbakan Erdoğan e, o Büyük Ortadoğu Projesi çok da matah bir fikir değildi dedi. <laughs> Yani kötü bir fikir dedi.
E çünkü elinde kalmadı bir şey.
Yani e, evet, şimdi bu politikacı tavrı. Yani politikacı pragmatik davranıyor. E, iktidarını koruma güdüsüyle o gün öyle davranıyor, bugün böyle davranıyor. Ama görebildiğimiz kadarıyla cemaat stratejik olarak bu e, şeye, ajandaya bağlılık e, gösteriyor. E, hatta e, ben e, belki bir adım daha öte, öteye geçebiliriz. Neredeyse e, Başbakan Erdoğan'ın bileşeni, iktidar bileşeni olurken e, o e, Atlantik ajandasının zabıt, zabıtası gibi davrandığını da düşünüyorum. Yani onu e, mecra içinde tutmak için özel çaba sarf, et, sarf ettiler. Şimdi bütün bunlar oldu bitti. Bir, diyelim ki bu bile şey koalisyon devam edemezdi ki ben bunu iki bin dokuzda da söylüyordum. Bu devam edemez bir şey. Ve Tayyip Erdoğan burada şeyken, belediye başkanı iken e, onlardan çok haz etmezdi. Bunu çok kere hatırlattım ben.
Hı hı.
Yani e, hatta bazen randevu talepleri olurdu, onu geri çevirirdi. Kabul etmezdi filan.
Tamam.
Yani böyle bir e, ideolojik şeyleri de var. E, uyuşmazlıkları da var. O, o milli görüş geleneğinden geliyor. İslamcı Tayyip Erdoğan. Ötekisi işte komünizm, komünizmle mücadele geleneğinden geliyor falan. Başka bir şey de var orada. Siyasal beslenme damarları da var. Şimdi bugün gelinen nokta, ben e, aslında bu yani aralarının bozulmasının e, Türkiye namına hayırlı da olduğunu düşünebiliriz yani.
Evet.